Muhteşem İkili'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Hoca. Bugünkü konumuz süreklilik deyip limiti bitiriyoruz. Peki nedir süreklilik? Önce tanımını yapalım, sonra başlayalım konu anlatmaya. Bir fonksiyonun bir noktadaki limiti ile o noktadaki değeri arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Şimdi bu cümleyi bir açıklayalım. Biliyoruz aslında limit x a'dan büyük değerlerle fx fonksiyonunu biliyorsunuz. Herhangi bir L1 sayısına gitsin demiştik. Limit x a'dan küçük sayı değerlerle fx fonksiyonu L2 gibi bir değere gitsin demiştik. Ne demiştik limitli olabilmesi için? Eğer L1 ve L2 bir reel sayı ve birbirine eşitse ne diyorduk biz burada? Limit x a'ya giderken bakın fx fonksiyonu L1 ya da L2 artık birbirine eşit olduğunu biliyoruz. İkisine de aynı şey zaten. Peki hiç FA'dan bahsetmemiştik farkındaysanız. FA'nın ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrimiz yoktu. Hatta demiştik ki tanım kümesinde A olmak zorunda bile değil demiştik. Hatırlarsanız. <coughs> Peki şimdi şu durumu bir inceleyelim. Yani şöyle böyle bir şeyin limiti var mıdır? Vardır. Yani dikkat edin. Şöyle bir şeyin limiti var mıdır? Yani FA başka bir sayıya gidebilir mi? Evet, burada da limitlidir. Ne zaman limitli değildi hatırlarsanız? Fonksiyon gelecek. Başka bir noktada kırılacak. Bakın burada limitsiz. Burada süreklilikten zaten bahsedilemeyiz. Peki şimdi sürekliliği anlatıyorum. Can kulağıyla dinleyin. İşte bunun içi dolu olursa, tamam mı? Ne oluyor? Limit değeri de fonksiyonun o noktadaki değerine eşitse sürekli diyoruz. Zaten süreklilik, bakın şöyle bir şeyin sürekli olmasını bekleyemezsiniz. Bakın ne oluyor? Grafik burada kesintiye uğramış olduğu için olmuyor. Peki burada ne söyleyebiliriz? Sürekli olan her fonksiyonun her noktada limiti vardır diyebiliriz. Ama limitli olan bir fonksiyonun bakın o noktada da değil şeyi tanımlı bile olmak zorunda değil. Ama bir fonksiyonun dediğim gibi sürekli ise her yer noktada limiti vardır diyoruz. Peki son bir tekrar edelim. Biz ne demiştik? A'dan büyük, A'dan küçük değerler, değil mi? Limitli ise şu limit tanımını tanımladık. Eğer bu da eşittir FA oluyorsa, yani limit değerine eşitse, o noktadaki değer de limit değerine eşitse, yani şöyle değilse, bu şekilde ise, yani sağdan baktınız, soldan baktınız ve o fonksiyon yine L1 sayısı ya da L2 birbirine eşit biliyorsunuz. Eşitse süreklidir diyoruz. Peki. Dahası bir fonksiyon bir noktada limitinin o noktadaki değerine eşit olamayacağını biliyoruz. Evet, şuradaki denklem.
Ancak bazı fonksiyonlar bir noktadaki limitleriyle o noktadaki değerleri eşittir. Aynen burada olduğu gibi. Bakın limit değeriyle fonksiyonun o noktadaki değeri eşit. Bu fonksiyonlar sürekli fonksiyonlar olarak adlandırılır. Özellikleri bakımından matematikte önemli bir yer tutar demiş. Geçiyorum orayı. Önemli sizin için sınavda çıkacak olan soru. Reel sayıların alt kümesi olan bir tanım kümesi aldık. A'dan R'ye bir fonksiyon olsun. A elemanı A işte oluyorsa az önceki şeyin artık matematik kelimelerin bizim söylediğimiz şeyi bakın noktası da süreklidir denilir. Yani limit değeri fonksiyonun o noktadaki değerine eşit olacak. Yani evet, aynı şey süreklidir. Diğer taraftan f fonksiyonun A kümesinde her noktadasında sürekli ise f fonksiyonu A kümesinde süreklidir denir. Yani her noktada bunu sağlayacak. Anlaşıldı mı? Bir fx fonksiyonun tanımlı olduğu bir A noktasında sürekli olması için aşağıdaki iki koşul sağlayacak. Limit değeri olmalıdır. Fonksiyonun A noktasındaki limit değeri fonksiyonun o noktadaki değerine eşit olmalıdır. Hala aynı şeyleri söylüyoruz, şuradaki şeyleri. Fonksiyonun sürekliliği araştırılan nokta fonksiyonun tanımlı olduğu bir nokta. Yani tanım kümesinde bir nokta olmalıdır. Peki ben size şöyle bir şey tanımladım. Şu an bu size sürekli geliyor mu? Gelmiyor. Ama ben tanım kümesinden, bakın tanım kümesi, ya bir fonksiyon nereden nereye gider? Bir fonksiyon tanım kümesinden değer kümesine gider. Ben tanım kümesinden A'yı çıkarsam, yani gördüğünüz gibi A'dan R'ye gidiyordu. A'dan A'yı çıkartsam ve reel sayılara gitse. Bu fonksiyon sürekli midir? Evet. Hocam ama kesintiye uğramış. İyi de tanım kümemizde yok ki. Bakın tanım kümesinde bir nokta olmalıdır. Yani fonksiyonun tanımlı olduğu bir A noktası için yukarıdaki koşullardan herhangi biri sağlanmıyorsa sürekli değildir. Yani süreksizdir. Hadi gelin. Polinom fonksiyonlar gerçek sayılar kümesinde süreklidir. Çünkü polinom fonksiyonlar biliyorsunuz her noktada limiti de vardı. Hızlı konuştum, bir daha anlatıyorum. Polinom fonksiyonda ne demiştik? Limit x a'ya giderkene px neydi? P a'ya eşitti. Zaten o noktadaki değerine eşitti. Polinom tanımsız olmuyordu hatırlarsanız. F ve G birer polinom fonksiyon ve gx sıfırdan olmak üzere fonksiyon tanım kümesinde süreklidir. Evet, yani burayı sıfır yapmayan her nokta, yani tanım kümemizde burayı sıfır yapan bir nokta yoksa nedir? Süreklidir diyebiliriz. Peki devam. Sıfır noktasında sürekliliğini inceleyiniz. Bakın çok basit. Sıfırı götürüp yerine yazacağız. Çünkü niye? Sıfır bizim için bir kırılma noktası değil. Yani kritik nokta değil. Biliyorsunuz ki bakın parçalı fonksiyon, fx fonksiyonu İşte x yine a'dan küçükken hx, yani başka bir fonksiyon var burada. İşte x büyük eşittir a için bir gx fonksiyonu var. Bakın biz şuraya ne diyoruz? Kritik nokta diyoruz. Yani fonksiyon, yani f fonksiyonu a'dan küçük değerler için başka bir fonksiyon değerini alıyor. A'dan büyük ya da eşit değerler için başka bir fonksiyon değeri alıyor. İşte biz bu noktaya kritik nokta diyoruz. Ben de diyorum ki kritik nokta değilse götür yerine yaz. Yani sürekliliğini inceleyiniz demiş de, yani f direkt sıfıra bakıyorum. 0 küçüktür eşittir 2 olduğu için 0'ı getirip burada yazıyorum. Bakın burada zaten limit değeri o fonksiyonun değerine eşit olmak zorunda. Hocam ne diyorsun sen? Hadi geçmişe bir geri dönelim. Ve ayrıntılı dönelim. 2x eksi 3'ü çizeceğim şimdi size. X'e 0 verdim. Y'ye eksi 3 buldum. Y'ye 0 verdim. 3 bölü 2 buldum. Bakın ben bu doğrunun grafiğini çizeyim ve aslında grafikle düşünmeniz gerektiğini öğretmek istiyorum burada. Ve x'e de 2 değerini verecekmişiz. Dahil olacakmış. Bakın x'e 2 değerini verirsem x'e 2 verdim. Ne oldu? 4, 1. Peki. Bekleyin. Şu kısmı da sileceğim. Şurası yok. Peki gençler. Bakın bu fonksiyon hiç kırılır mı artık? Doğrusal bir fonksiyon hiç kırılmaz artık. Burada başka bir fonksiyona dönüşemez. Zaten dönüşseydi burada parçalanırdı. O yüzden kırılma noktası derken hemen gelelim sıfıra. Bakın sıfırdan büyük değerlerle yaklaşsam, sıfırdan küçük değerlerle yaklaşsam limit değeri ne oluyor? Hadi onu da göstereyim. Sıfırdan küçük değerlerle yaklaşsam eksi 3'e gidiyor. Sıfırdan büyük değerlerle yaklaşsam da 3'e gidiyor. Eksi 3'e gidiyor. X yerine 0 yazsam, bakın x yerine 0 yazsam bu da eksi 3'e gidiyor. Ha, bakın size bir pratiklik. Kırılma noktası değilse götür yerine yaz. Sürekli midir? Evet süreklidir. Zaten süreksiz yapacak bir şey olsaydı burada başka bir, yani atıyorum A'dan küçük, buraya ne diyelim bir Tx belirleyeyim. Öyle bir şey yazması gerekiyordu işte. X A'dan küçük ne olsun işte B'den küçük olsun ya da işte buraya başka bir şey denilebilirdi. Anlaşıldı mı buradaki mantık? Peki yani ez cümle <laughs> ne kadar ez oldu bilmiyorum ama yani kısacası sıfır kritik nokta değilse götür yerine yaz, zaten o noktadaki limiti ve sürekliliğini zaten bulmuş olursun. Çünkü bu bir doğrusal fonksiyondur ve kırılma olmaz. Peki iki noktası için aynı şeyi yapacağım. 2'den büyük değerler için. 2'den büyük değerler için 2'yi buraya yazmalıymışım. 4, 8, 6, 8'den 6 çıktı. 2, 1. Bakın.
2'den küçük değerler için burada yazacağım 4, 1. X'e 2 verince ne oluyor? Gene 1. O zaman ne diyoruz bakın? Sağdan yaklaştım, soldan yaklaştım. O noktadaki değeri de bakın f2 de 1 oldu. O zaman süreklidir diyebiliriz. Peki diyebiliriz derken yani süreklidir. Yani siz de yani çoğulu olalım, beraber konuşalım. Bir fonksiyonun grafikteki süreksiz noktaları aşağıdaki biçimdedir. Zaten limit yoksa süreklilikten bahsedilemez. Bakın limit bir küme ise, bakın bu cümleyi yani bu şekli çok çizeceğim. Limit, süreklilik, türev. Daha türev görmeye başlamadık ama bakın bir fonksiyon türevli ise kesinlikle süreklidir. Türevli ise kesinlikle limitlidir. Ama gördüğünüz gibi limiti var diye türevli olmuyor ya da limiti var diye sürekli olmuyor. Gördüğünüz gibi sürekli bir fonksiyon kesinlikle limitlidir ama türevli olmak zorunda değil. Peki. Şimdi gördüğünüz gibi zaten limiti yok. Ne diyeceğiz? Limiti olmayan bir şeyin zaten sürekliliğinden bahsedilemez. Bakın burada da sıkıntı ne? FA neye eşit değil? Limit değerine eşit değil. Yani FA şurada atıyorum B1 gibi bir değere giderken burada sağdan ve soldan yaklaştığında başka bir değere gidiyor. Atıyorum B2 gibi bir değere. Bu yüzden ne olur? Şey değil. Peki ben size şöyle bir şey sorayım. Şunları geri alayım. Peki böyle bir şeyi süreklilik yapabilir misiniz? Evet. Nasıl yaparım biliyor musunuz? Tanım kümesinden A'yı çıkartırım. Yani süreksiz olduğu yeri çıkartırım ya da limitsiz olduğu yeri çıkartırım. Bakın fonksiyon onun dışında her yerde nedir? Süreklidir diyebilirim. Yine aynı şekilde burada da A'yı çıkartarak bunu başarabiliriz. Bakın olmayabilir, olmayabilir demesinin sebebi bu. Tanım kümesinden A'yı çıkartırsan ne olur? Zaten bu fonksiyon artık bakın sürekli olur. A yok. A yokmuş gibi düşünün. Tanım kümemde A diye bir şey tanımlı değil. Peki. Evet. Umarım anlaşılmıştır. 1. Hemen sürekli olması için ne yapmam lazım? Birden küçük değerler için. Bakın buraya 1 yazacağım yani. Tanjant pi. Tanjant pi nedir? Tanjant pi sinüs pi. Sinüs pi de hadi gelin en baştan başlayalım. Bunu aklınıza kazımak zorundasınız bu birim çemberi. Bakın burası 0 derece. Burası pi bölü 2 yani 90 derece. Burası pi derece. Burası 3 pi bölü 2 derece. Burası da 2 pi yani 360. Peki hemen rengimizi değiştirelim. Bu noktanın koordinatı birim çember olduğu için ne olacak? 1'e 0. Bunu tabi burada da şunu da tekrar söylemek zorundayım. Şu x ekseni y ekseniydi ya. X ekseni dediğim şey neydi? Kosinüs. Hocam toz bulutundan başlasaydın. Ya ne bileyim anlatmışken hepsini bir kez daha tekrar edelim. Bakın kosinüs ekseniydi bu. Bu da neydi? Sinüs ekseni olacaktı. Peki bakın kosinüs 0, 1.
Sinüs 0, 0. Aynı şekilde buranın koordinatlarını yazıyorum. 0'a 1. Bakın kosinüs 90, sinüs 90. Buranın koordinatlarını yazıyorum. Eksi 1'e 0. Kosinüs 180, sinüs 180. Aynı şekilde 0'a eksi 1. Kosinüs 270, sinüs 270 ya da tekrar buraya gelecek olursam da 360 derecede aynı değerler aldığını görebilirsiniz. Peki tanjant ne demekti? Sinüs bölü kosinüs. Bakın sinüs bölü kosinüs 0 bölü eksi 1 ne olur? 0. Birden büyük değerler için birden büyük değerlere 1 verdim. Eksi kosinüs 2pi. Bakın kosinüs 2pi neresi? 1 olacak. O da 1 olacak. Bakın o da 0. Peki bir değeri için nereye geliyor? O da 0'mış. Bakın soldan türev diyecektim. Soldan limit, sağdan limit, limitli. Aynı zamanda bakın f1 de neye gidiyor? 0 olduğu için sürekli midir? Elbette süreklidir. Umarım anlaşılmıştır. Peki diyor ki bir A, yine bu şeyi anladınız biliyorsunuz, tanım kümesi R sayının alt kümesi olan bir tanım kümem var. A bunun diyor bir elemanıdır. Soldan diyor limitli ve FA da bu şeye eşitse soldan süreklidir. Hemen ben size şöyle şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle geldim. A bunun içi dolu ama bakın. A'dan küçük değerler için atıyorum nereye gitsin? B'ye gitsin. Bakın hem FA B'ye eşit hem A'dan küçük değerler için. Bakın biz buna soldan sürekli. Ötekine de hadi bir de şöyle bir denklem çizelim. Şöyle grafik çizeyim. A bakın sağdan geldiniz. Sağdan sürekli. Peki A, B alt kümedir. A olmak üzere Y eşittir fx fonksiyonu AB aralığında sürekli, x eşittir A noktasına sağdan ve B'den sürekli ise AB işte nedir? Süreklidir denir. Geçiyorum. O aynı şeyi grafiği ne yapacağız? Birleştireceğiz. Peki. Bakın. Neydi? Eksi 1. Eksi 1 için neye bakacağım? Hem buraya hem buraya x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Bakın kırılma noktalarını vermiş. Bakın eksi 5'e gerek yok. Eksi 5'i götürüp zaten yerine yazacaksınız. Anlaşılabiliyor muyum? Peki. Ha burada sürekli değilmiş. Peki. Ama bir noktasında sürekliymiş. Peki nasıl düşünmeliyiz? Ben ne yapacağım? X gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Bakın eksi 1'den küçük değerler için mutlaka A pozitif mi negatif mi bilmiyorum. X yok zaten. Eksi 1'den büyük değerler için burası ne olacak? 1. Diyor ki mutlak A diyor eşittir 1 olsaydı bu noktada sürekli değildi. Değil mi? Sürekli olacaktı daha doğrusu ama eşit olmaması lazım ki sürekli olmasın. Peki geldik buraya. Buraya birden küçük değerler için bakın 1 yazdığım zaman 1. Birden büyük değerler için zaten şey yok. Ne denir ona?
X yok. Direkt a küp eksi a artı 1. Diyor ki bu noktada diyor şey sürekli. Hocam 1 niye yazmadınız? Zaten bakın gençler şurada eşittir 1 olduğu için zaten buradaki değer hem f1 değeri hem de f'in 1'den büyük değeri oluyor. Bunlar birbirine eşit olması gerekli. Peki 1 eşittir a küp eksi a artı 1. Karşıya attım. A küp eksi a eşittir 0. A parantezinde a kare eksi 1 eşittir 0. A çarpı a eksi 1 çarpı a artı 1. 2 kare farkı yaptım 0. Peki bir çarpma işleminin sonucu 0 ise ya 0 ya 1 ya eksi 1 olacak. Peki eksi 1 olabilir mi? Hayır. 1 olabilir mi? Hayır. O zaman a değerini bulunuz demiş. A 0 olmak zorundaymış. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Aşağıda f fonksiyonunun kuralı ve yanda g fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Diyor ki fx artı gx fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli. Peki hemen başlıyorum. F için konuşuyorum. Bakın birden büyük değerler için. Birden büyük değerler nerede? Burada 1 verdim 3. Birden küçük değerler için. Birden küçük değerler. Bakın birden küçük değerlerle f1 değeri aynı şey. Onu tekrar bir kez daha anlatayım. 1 artı a. Peki bu şu an bunu biliyoruz. Ha, bir noktasında f sürekli mi bunu bilmiyoruz ama bakın bunlar birbirine eşit olacak. Hocam a niye 2 diye bana gelip sormayın. Bundan bahsetmiyor adam. Diyor ki toplamı diyor bu fonksiyonda sürekli. Eğer bundan önceki videomu izlediyseniz yani bu üçüncü video, limitin üçüncü videosu. Orada söylemiştim. Fonksiyonlar o noktada limitli olmayabilir ama toplamları limitli olabilir diye. Bakın g için aynı şeyi konuşalım şimdi. Birden büyük değerler için. Birden büyük değerler için kime gidiyor yaklaşıyorum? 2'ye. Birden küçük değerler için kime yaklaşıyorum? 1'e. 1 için 1 zaten ona bakmayın. Peki ben ne yapacağım? Bakın yapmaya çalıştığım şey şu. Birden büyük değerler için f artı g x demeyelim, birden büyük değerler diyelim. Bakın ne çıkıyormuş? Bu ikisini topluyorum 5. Aynı şekilde bu ikisini topluyorum. Birden küçük değerler için. Üşenmeyeceğim, yazacağım. F artı G. Buralar hikaye. Ne olacakmış işte? A artı 2 olacakmış. Bakın ne olacak? A eşittir 3. Gördünüz mü? Yani burada F'nin bir de sürekli olma zorunluluğu yok. Toplamları sürekliyken F ve G süreksiz, hatta limitsiz bile olabiliyor. Gördüğünüz gibi lütfen bunları iyice kafanıza oturun. Çünkü yorum sorularında şaşırtırlar. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme. Bakın aslında fonksiyonun tanım kümesi bu. Tanım kümesinden kimi atmalıyım?
Bakın x yerine ne yazamam yani? X yerine yani x kare eksi 1 eşittir 0, x artı 3 eşittir 0. Yani x kare eşittir 1 artı eksi 1 ve eksi 3'ü tanım kümesinden ya da reel sayılar diyeceksek de reel sayılardan kimi çıkartacağım? Eksi 1, 1, eksi 3. Şimdi kafanızda şöyle bir soru var. Hocam niye biz bunları sadeleştirmedik? Sadeleştirseydik zaten öyle bir fonksiyon olmazdı. Ben o zaman size şunu sorarım. İşte böyle bir fonksiyon değil mi? Nedir? Böyle bir fonksiyon. Nerede süreksiz? 0. Bakın artık sürekli. Niye? Buraya 0 haricinde sayılar yazıyorsun. İyi de ben o zaman şöyle bir şey yaparım. Burayı x artı 1 ile istediğim gibi çarparım değil mi? Gördüğünüz gibi istediğim gibi ben bunu çarparım. Bu sefer ne oldu? Bir süreksizlik daha geldi. Ama bana verilen fonksiyonda bakın ben ne yazamıyorum? Beni ilgilendiren kısım bu. Ben bana verilen fonksiyonda ne yazamıyorum? X yerine 1, eksi 1 yazmıyorum. Yazamıyorum daha doğrusu. Ona dikkat edin gençler. Yani eksi 1, 1 ve eksi 3'te sürekli olduğu, yani burayı çıkartmam gerekiyor ki payda 0 olmasın deyip geçiyorum. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme 2 ve 3. Demek ki bunun kökleri neymiş? 2 ve 3'müş. Bakın şeyi biliyorsunuzdur. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bakın kökler toplamı eksi b bölü a. Kökler çarpımı da c bölü a. Madem bu kök bunlar. Burayı 0 yapıyorlar. Buranın 0 olmasıyla ilgilenmiyoruz. Biz buranın 0 olmasına ilgileniyoruz. Niye? Burayı 0 yapsın ki payda 0 olsun. O yüzden bunları çıkartmış oluyorum. Bakın köklerin bir tanesi bu. Bir diğeri de bu. Bakın kökler toplamı 2 artı 3 neymiş? Eksi a bölü, yani tabi buradaki b, buradaki a, ona dikkat edin. Eksi a bölü 1'den eksi a. Yani a neymiş? Eksi 5. Kökler çarpımı yani 6 b bölü a'dan ne olacak? B de 6 olacakmış. Peki başka türlü çözülemez miydi? Elbette çözülürdü. Madem bu denklemde 2 0 yapıyorsa x eksi 2, x eksi 3 gibi de düşünebilirsiniz. Bakın baş katsayısı 1 zaten. Düzenlerseniz x kare eksi 5x artı 6'dan bakın a'yı ve b'yi böyle de bulabilirdiniz. Size bırakıyorum orayı. Neden sürekli? Çünkü x kare artı 2 hiç ne x'e ne verirseniz verin asla ne olmuyor? Sıfıra eşit olmuyor. Hatta bunun adı paraboldür. Ve parabol dediğim şey x kare 2 birim yukarıya doğru öteledim. Bakın x'e ne verirseniz verin x ekseninde bu fonksiyon kesmiyor. O yüzden süreklidir. Yani payda asla sıfır olmuyor.
Diyor ki gerçek sayılarda sürekli olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini bulunuz. Yani diyor ki bize gençler, paydayı diyor sıfır yapan bir sayı yok. Bu ne demektir? Kök yok. Kök yok ne demektir? Tabii ki de delta küçüktür 0. Delta sıfırdan küçükse ne olmuyordu? Hiçbir zaman reel kökü olmuyordu. O da ne demek? Delta dediğim şey neydi? B kare eksi 4AC. Hangi denklemden bahsediyorum? Ax kare artı bx artı c'den. Peki başlıyorum. A kare eksi 4, a'sı 1, c'si 5 küçüktür 0. A kare küçüktür 20. A sayısı hangi aralıkta? Kök 20 ile eksi kök 20 aralığında. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri 4. Niye? 5 verirseniz kök 20'den daha büyük olur. X eşittir 2 noktasında sürekli olduğuna göre, yani 2'den küçük değerler için getirip buraya 2 yazıyorum. 4 artı a. 2'den büyük değerler için getiriyorum. 2'den büyük değerler için buraya 2 yazıyorum. 6, 2. 2 için ne oluyor? Gördüğünüz gibi a artı b. Biz ne biliyoruz? Bunu, bunu, bunun birbirine eşit olması lazım. Yani 4 artı a eşittir 2. A artı b. Hemen buradan a'nın eksi 2 olduğunu, hemen buradan da b'nin 4 olduğunu görebiliyoruz gençler. Peki, devam. Süreksiz olduğu noktaları belirleyiniz. Bakın tanım kümesi falan vermemiş. Zaten şurada ne değil? Limitli değil. Bakın. Eksi 2. Sıfıra dikkat edin. Limitli değil. Eksi 1'e dikkat edin. Evet. Mesela eksi 1 limiti olduğu halde süreksiz olduğu yerdir. Çünkü f1 limit değerine eşit değil. 2 de zaten limitli değil. Soruda bazen soracak. Diyecek ki sürekli olduğu hal, limitli olduğu halde süreksiz olduğu yeri soracak. Bakın onun cevabı 1'dir. Bunlar değildir. Dikkat edin. Burası zaten <clears throat> ne değil? Limitli değil. Limitin olmadığı yerde süreklilikten bahsedilemez. Hukukun olmadığı yerde <laughs> liyakatten bahsedilemez gibi oldu. Evet. Toplumsal mesajımı da verdiysem gitmek üzereyim. Fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre ne demek? Pi yaz, pardon, eksi pi yaz, eksi pi yaz birbirine eşit olsun. Bakın eksi pi'den küçük değerler için kosinüs eksi pi. Bu neye eşit biliyorsunuz ki hemen buraya geliyorum. Az önce çizdiğim şeyi hatırlayın. Eksi pi yani saat yönüne 180 derece geldim. Bu noktanın koordinatı neydi? Eksi 1'e 0. Bana kimi soruyor? Kosinüsünü soruyor. Eksi 1. Burada da x gördüğüm yere eksi pi yazayım mı? X göremiyorum ama bildiğim şey şu. Bu ikisi birbirine eşit olacak gençler. Devam.
Gerçek sayılar kümesi de sürekli. Ne yapacağım? Birden küçük. Getirip 1 yazıyorum. Basitmiş değil mi? Birden büyük. Bakın birden büyük. Getirip 1 yazıyorum. Bir de 1'e eşit olduğu zaman 3. Bu ne demektir? A eksi 1 eşittir B artı 2 eşittir 3. A kaç çıkar buradan? 4. B kaç çıkar? 1. A ve B değerlerini bulmuş oldum. Peki. Fonksiyonu x eşittir eksi 1 noktasında sürekli. Ancak x eşittir 1 noktasında sürekli değildir. En son böyle bir soru çözmüştük. Hemen başlıyorum. Eksi 1'den küçük değerler için. Hemen geldim buraya. Eksi 1 yazdım. Eksi 10 oldu. Eksi 1'den büyük değerler için. Yani getirip eksi 1'den büyük değerler için buraya 1 yazdım. Pardon, eksi 1 yazdım. Eksi 1 eksi a kare. Ne olsun istiyorum ben? Eksi 10 eşittir. Eksi 1 eksi a kare olsun istiyorum. Niye? Sürekli. Peki bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam a dediğim şey ya 3 olacak ya da eksi 3 olacak. Ama 3 müdür eksi 3 müdürün kararını şimdi vereceğiz. Bakın bir de şimdi 1 için sürekli olmadığına bakalım. Burada tekrar ediyorum, x yerine 1, eksi 1 yazmadım. Çünkü zaten buraya eksi 1 yazarak bu işlemi halletmiş oldum. Peki birden büyük değerler için birden büyük değer, hep küçükten başladım. Yine küçükten başlayayım. Birden küçük değerler için 1 eksi a kare. Birden büyük değerler için ve 1'e eşit olduğu durumlarda 1 artı 3a. Bakın bunların birbirine eşit olmamasını istiyorum. Yani 1 eksi a kare eşit değildir 1 artı 3a olsun istiyoruz. Peki gördüğünüz gibi bunlar gitti. Bunu karşıya atarsam 0'a eşit olmayacak. A kare artı 3a. Bakın burada a parantezinde a artı 3 eşittir 0. A ya 0 olmalı ya da eksi 3 olmalı. Bakın a'ya eksi 3 verirsem bu ne olur? 0'a eşit olur. Hem burası 0'a eşit olur hem de buradaki değeri sağlamış olur. O zaman a ne değil? A eksi 3 değil. A neymiş? 3'müş. Bakın a'ya 3 verip kontrol... Bu son soru değil mi? Ha, ama biraz daha zaman harcayabilirim. A'ya bakın 3 vereceğim. Şöyle hızlıca yazayım. 5x eksi 5. 3 verirsem x eksi 9. 3 verirsem x artı 9. Bakın eksi 1'den küçük değerler için ne oluyor? Eksi 10. Eksi 1'den büyük değerler için eksi 1 yazdım. Eksi 10. Bakın ne oldu? Sürekli oldu. Geldik buraya. Hadi bir rengi değiştirelim. Ve videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Bakın birden küçük değerler için, birden küçük değerler için eksi 8.
Birden büyük değerler için 10. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit olmadığı için limitli değildir diyoruz. Zaten limitin olmadığı yerde neyden bahsedemiyoruz? Süreklilikten bahsedemiyoruz. Peki gençler, lütfen abone olursanız, beğenirseniz işte bizi daha çok insan üzerine, daha çok insan tanıtılmış olur. Maalesef ki bir algoritma var. Biz ne kadar izlensek, bazı zamanlarda çok izlensek de böyle olmuyor. Nokta da olsa, kalp de olsa, tabii ki eleştirileriniz de varsa hepsini açığız. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.